GİSBİR'in de üyeleri arasında yer alan Tersan Tersanesi, Norveçli Nordlaks için inşa ettiği Harald Martin adlı canlı balık gemisini törenle denize indirdi. L N G hibrit tahrikli canlı balık taşıma gemisi bugüne dek Tersan'da inşa edilen en büyük canlı balık gemisi serisinin ikincisi. seksen dört metre uzunluğunda ve on dokuz metre genişliğindeki gemi, üstün teknolojiyle donatılmış balık elleçleme sistemlerinin yanı sıra sevk sistemiyle de dikkat çekiyor. iki adet tank ve dört adet yakıt şartlandırma sistemleriyle tam yedekli L N G sevk sistemi, Harald Martin'i kendi sınıfı gemiler arasında yenilikçi bir dizayn olarak öne çıkarıyor. N S K Ship Design tarafından tasarlanan gemi, sınıfının en ileri seviye ve verimli gemilerinden biri. Ayrıca serinin ilk gemisi N B bin seksen sekiz Bjorg Pauli'nin inşası hala Tersan Tersanesi'nde devam ederken iki bin yirmi yılı içerisinde teslimatının gerçekleştirilmesi planlanıyor.